Noel Baba çok yerinde. Ve bugün altınım. Uhu, uçarak gideceğim. İlk önce herkese hediye dağıtacağım. İlk önce şu şu eve dağıtalım. Kapıyı açın. Kapıyı açın. Kapıyı açın. Ya neredesin ya? Kapıyı açsanıza. Niye kimse kapıyı açmıyor? Oğlum açsana kapıyı. Kapıyı açsanıza.
Evet. Biliyorum, bir saniye açtım. Evet, buyurun.
Bugün ben çok enerjim yerinde ve Noel Baba olarak size hediye vermek istiyorum. Buyurun, bir akçeniz.
Evet.
On. Birinci hediyem size. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Alabilir miyim acaba abla?
Aha, ikinci, ikinci kişimiz de gelmiş. Hey çocuk, sana sesleniyorum. Hey hey.
Efendim abi.
Bugün benim hediye dağıtma günüm ve karşıma sen çıktın. Sana bir akçe veriyorum. Buyur. Aha.
Teşekkür ederim amca. Ben hemen gidip harcayacağım onları.
Rica ederim. Şimdi bir sonraki insana gidiyoruz. Aha, üçüncü, aha, üçüncü kişimiz de oradaymış. Bayağı kaslı birine benziyor. Hava soğuk değil ki. Hey evlat, hey evlat. Merhaba, merhaba, merhaba. Evlat, hey sana sesleniyorum.
Efendim?
Şey, acaba sen çok kaslı birine benziyorsun ama hava hiç soğuk değil. Niye giydin ki bu kışlık montu?
Annem giydirdi amca zorla.
He, tamam. Şimdi e, sana bugün benim hediye dağıtma günüm ve sen karşıma çıktın. Bugün sana bir akçe veriyorum. Gel vereyim. Buyur.
Geldim.
Buyur.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Hadi görüşürüz.
Bir sonraki kişiye gidelim haydi. Bir dakika.
Oy oy benim dostum.
Hey! Oo, gitar çalan biri var.
Oy
Hemen yanına gidelim.
yeah.
Hey dostum, sana sesleniyorum hey.
Efendim.
Efendim, ne dedin?
Efendim amca.
Bugün benim hediye dağıtma günüm. Ve sen gitar çalırken karşıma geldin. Ve ben sana bir akçe vereceğim. Buyur.
Tabii olur. Ve Allah görüşürüz.
Tamamdır, görüşürüz evlat. Bir görüşürüz bile demedin ya.
Bugün çok
Ya bu ne kötü bir insan ya. Bir görüşürüz bile demedin. Neyse, hemen diğer kişiye geçelim.
biraz zıplayayım ya.
Lan! Lan bunun Kapitalyut marketinde ne işi var?
Başlattı mı?
E, Kapitalyut ha, senin marketinde, haberin olsun.
Ben zıplayayım ya.
Çocuk dur dur çocuk çocuk.
Hoppa.
Neredesin çocuk? Lan çocuk kayboldu. Çocuk gel buraya gel.
Efendim.
Ha, aferin.
Efendim abi.
Ee, oh, çocuk gel buraya.
Oradayım.
Geldim ya. Ne bağırıyorsun?
Çocuk bugün sana bir hediye vereceğim.
Lan nerede?
Bugün hediye günüm. Kabul eder misin?
Ederim tabii, niye etmeyeyim?
Biraz sesli olmaz. Sesli. Tamamdır. Bugün sana bir akçe vereceğim. Al bakalım.
Teşekkürler amca. Görüşürüz.
Rica ederim, sen kapitalist marketinde zıpla ya. Hadi diğer kişiye geçelim. Oy ne güzel bir gün be ya.
Bugün de ne oldu evladım, nasılsın?
Ne güzel bir gün. İyiyim Noel Baba amca, sen nasılsın? Bugün altınsın, niye? Bir yerinde dur.
Çünkü bugün altın dağıtma günüm. O yüzden sana bin akçe veriyorum. Buyur.
Aa, val cidden mi?
Bir saniye hemen.
Artık ver yani.
Yok şaka. Bir saniye hemen çıkartıyorum. Bir saniye.
Like işareti.
Bekle, nerede?
Like işareti.
Ah buyur.
Teşekkür ederim.
Buyur.
Teşekkür ederim. Neyse hemen hemen gidip bir mağazaya bir şeyler almaya gideyim ya. Ee, kanka görmen lazımdı.
Evladım.
Sana da vermiş olmalı. Bütün herkese dağıtmış. Noel Baba bütün herkese bin akçe verdi. Bana da verdi ya. Sana verdi mi?
Bana vermedi kanka. Verdi mi? Bana vermedi.
Kanka bütün herkese verdi. Ben camdan baktım.
Kanka bana vermedi ya.
Vallahi mı? Neyse kanka, sana bu haberi vermek için gelmiştim.
Allah vermedi.
Ben evime gideyim bari ya. Hadi bay bay. Oy herkese
Bugün de biraz gezelim ya. Canım sıkıldı.
ne herkese dağıttım ya.
Noel Baba, Noel Baba, Noel Baba.
Efendim ev efendim evlat. E, efendim evlat.
Noel Baba. Bana niye bin akçe vermedin? Bütün herkese bin akçe vermişsin.
Sana vermeyi unutmuşum galiba ya.
Sen verebilir misin?
Hayır veremem çünkü param bitti. Lan, lan ne yapıyorsun?
Nasıl buldun lan? Nasıl param bitti?
Lan ikinci dövüşüm. Sen beni kurtarmıştın, bir de dövüyorum. Lan kaçmam lazım. Lan koşamıyorum zaten.
Fakir var.
Ah, ah, ah. Vurma, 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 vurma.
Fakir
Lütfen vurma. Lütfen vurma.
var.
Kaçalım, kaçacağım, kaçacağım.
Ver lan o bin akçemi.
Kaçacağım. Kaçmam lazım.
Ver lan o bin akçemi.
Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Buradan suya atlayacağım. Wow. Her... Lan nefesim bitiyor. Yo beni dövdü ya. Neyse bir evimde dinleneyim ya. Öf. Üst katta da ne?
Lan bunu arkama gel lan.
Üst kattaki üst kattaki yat.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Lan bu çocuk sesi ne ya?
Gel buraya.
Neyse yatayım ben. Lan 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 ne yapıyorsun? Lan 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 lan.
Ver ver ver. Ver lan paramı.
Lan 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 lan.
Ver paramı.
Lan para bitti. Lan para bitti. Lan vallahi para bitti. Tamam vereceğim vereceğim vereceğim. Dur vereceğim vereceğim. Vereceğim.
Ver.
Gel dışarıda vereyim. Ya vurma vurma.
Gel veriyorum.
Neredesin lan?
Dışarıdayım. Gelsene oğlum.
Nerede?
Oğlum nereye kay? Heh, gel vereyim. Al. Al ya al. Al. Öf.
Lan böyle adam. Hadi yürüyeyim şimdi evime.
Ya şimdi ben seni Kerem'e şikayet edeyim de gör. Sen göreceksin. Göreceksin.
Tam evimden çık.
Başladım. Ya ya uf, ya nasıl vermedi ki arkadaşıma? Neyse dışarıda biraz gezekeyim.
Beni paramdan alıyor.
Lan Noel Baba ne yapıyorsun Noel Baba? Lan nereye gidiyorsun?
Lan neredesin?
Lan Noel Baba gel gel buradayım. Ne yapıyorsun Noel Baba?
Senin arkadaşın beni...
Ya dursana bir yerinde Noel Baba ya. Noel Baba yerinde dur. Bey sinirlendiriyorsun ha adamı, ne oldu?
Senin arkadaşın beni dövdü. Ben ondan şikayetçiyim. Onu döver misin?
He tamam bir düşünürüm ya. Hadi bay bay Noel Baba. Kanka ya sen Noel Baba'yı mı dövmüşsün?
Selam.
Bana dedi öyle dedi ya.
Aynen kanka dövdüm ya. Paramı vermedi. Ben de söke söke aldım paramı.
Kanka abartma yani, ben o Noel Baba'yı seviyorum yani, seni de dövebilirim yani, adam ol.
Ya he he aynen döversin lan sen de o yürek yok.
Bak döveceğim tamam mı, döveceğim. Sen dövemeyeceksin. Oğlum bak sen bittin lan, sen bittin, sen bittin. Oğlum sen bittin.
Oğlum.
Seni öldüreceğim lan.
Oğlum bak.
Sen bittin, bittin oğlum sen bittin. Noel Baba sen ne yapıyorsun işte ya? Dövdüm onu da.
İyiyim evladım. Çok iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, elim biraz yaralandı çünkü döverken o arkadaşımı döverken birazcık şey oldu da. İyi bugünlük bir iki saat konuştuk yani, neyse hadi ben evime dönüyorum tamam mı? Sen de evine dön. Hadi bay bay, hadi bay bay Noel Baba.
Görüşürüz. Bay
He, neyse Noel Baba'yla da iyi konuştuk, evimize gidelim ya.
bay. Gel lan buraya.
Lan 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 ne? Hayırdır? Hayırdır? Vuramıyorum lan, vuramıyorum, vuramıyorum. Vurma. Oğlum, oğlum hayırdır hayırdır? Ne vuruyorsun lan? Emal boşa vuruyor.
Gel bakayım.
Emal boşa vuruyor. Hayırdır? Hayırdır? Lan vurma vurma lan vurma. Aa, lan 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 vurma vurma vurma. Vurma oğlum vurma. Vay vay. Hele şu Kerem'in arkadaşına bak, Kerem'i dövüyor. Şimdi ben onu dövmesini bilirim ha. Gel lan. Aha şimdi siz Aha şimdi sinsi sinsi yanına yaklaşalım ve hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Hayırdır? Hayırdır? Sen Kerem'i nasıl döversin lan? Sen Kerem'i nasıl döversin? Hayırdır? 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 Böyle adam olacaksın tamam mı? Hadi ben kaçar, beni bir daha bulamazsın. Hadi bay bay. Suyun altına girelim.
Bay bay.
Noel Baba ya ne yaptın sen bu arada? Dün seni göremedim ben.
Ya evladım seni de çocuk vardı ya senin yakın arkadaşın.
Sen onu nereden gördün Noel Baba?
Ben görürüm evladım, her yerdeyim ben.
Eee ne oldu sonra?
Senin intikamını aldım, onu dövdüm, ellerim yara oldu bak.
Oha. Vallahi teşekkür ederim de hem ona üzüldüm hem de sana üzüldüm ha. Neyse Noel Baba hadi. Neyse Noel Baba.
Yanmaz.
Neyse Noel Baba ya hadi bay bay, ben kaçar. Birazcık canım sıkıldı, birazcık bir tane şunu döveyim de. Gel şu ağacı bir tane dövmek istiyorum ağacı.
Bay bay evlat.
Aa. Sinirler, sinirimden dövdüm.
Görüşürüz evlat.
Hadi görüşürüz Noel Baba. Hadi bay bay.